Merhaba arkadaşlar, nerede? Ee, ikinci deneme. Gördüğünüz gibi burada ablam var. İki kameradan çekiyoruz. Bu bir. Bu da iki. Evet. Şimdi arkadaşlar gece rutini yapıyoruz. İkinci deneyişim, annem kızdı.
Berat söyleyeceklerimiz. Ben gece rutinimle anlatmak istiyorum.
Arkadaşlar bu arada bu arada yüz abonede yeni şarkı çıkartıyorum.
Evet, bunu da duyurmanız.
yüz, yüz abone yapın benim.
Evet. Bu arada ben e, sizinle biraz konuşmak istiyorum. Çünkü e, gece rutinimde
Ben gece rutinine başlıyorum. Bir dakika arkadaşlar, ben bir durduruyorum. Evet arkadaşlar, benim ikinci denemem bu.
herkese merhabalar arkadaşlar.
Ama ablamın ablamın da ikinci denemem.
Benim de ikinci denemem bu.
Ablamın da ikinci denemesi. Yeni kamera.
Evet, bugün Berat Ekip yanımda.
İki kamera.
Kameranı bir indir de yüzümü görsünler.
İki kamera arkadaşlar.
Evet, Berat benim kuzenim oluyor.
Evet arkadaşlar, biz videomuza devam ediyoruz.
Evet.
Onlar konuyu konuşsunlar. Gece rutini.
Ama ben öyle e, bakın,
Arkadaşlar canınız çekmesin, çeksin diye yapmıyorum. Bakın şuradan ne güzel Nutella var.
bak insanların canı çeker göster.
Tamam ama göstereyim, ne yapayım.
Bakın falan filan öyle şey yapmayacağım.
Gece rutini.
Sadece evet gece gece yaptığım şeyler.
Gece yaptığımız şeyler. Evet.
Biraz be, e,
İki kameradan çekiyoruz bu arada.
biraz e, niye kısık sesle konuşuyoruz? Çünkü e, evet Berat'ın kuzeni, evet an, e, bir, işte kekeledim.
Ablamın kardeşi benim kuzenim uyuyor. Bir de amcalarımız kızmasın diye.
E, kardeşim uyuyor, annem olmasın diye.
Amcalarımız kızmasın diye.
Neyse böyle yapıyoruz.
Evet.
İşte Berat bu arada benim kuzenim oluyor.
Bu arada bu da ablamın küçüklük fotoğrafı.
<laughs> Yani gösterme, başka insanlar da var.
Yo.
Çıkmak istemezler belki, bak orada başka bir insan var.
Ama gözükmedi.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, gözükmesin.
Tamam tamam.
Neyse.
Keşke sansür atabilseydik. Neyse. Evet arkadaşlar, gece rutini yapıyoruz yani akşam yemeği.
Keşke dedi sansürleyebilseydik dedi. Montaj bilmiyoruz daha. Ben montaj böyle bir iki
Aynen. Saat saat kaç ya?
bilmiyorum, on birdi en son baktıklarında bir saat geçti.
Aa bak, elmaya benziyor o şey.
Of, senin konuşmandan ben konuşamıyorum.
Tamam tamam, çek çek.
Evet. Ya bu da olmadı ya.
Evet arkadaşlar, ablam üçüncü denemesi. Ben daha ikinci denemede yapıyorum. Ablamın kaç kere uğraştığını görün yani. Ona abo- abone olun. Daha yeni başladı. Daha yeni YouTube'a başladığı için kanalı çık çıkmaz bazı yerlerde.
Benim suratımı göster istersen.
He?
Göster istersen.
Gösterdim zaten bak.
Merhaba.
Bu ablamın, annemin suratı diyecektim. Annemin suratını göstermiyorum.
Evet.
Neden? Çünkü nedeni yok. Size ne lan?
Göstermiyorum.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte akşam rutini çekiyoruz. Berat Ekip de yanımda. Gel biraz.
Evet.
Gel biraz yanıma.
Geldim. İki kameradan çekiyoruz. Bakın bu da yeni video. Ben Berat Ekip kanalından bu kim?
Narin.
<laughs> Narin Günler. Kanalın adını değiştirseydin ya.
Niye?
Senin adın şey olacaktı. Baloncuklar falan olacaktı.
Hayır ya. O eskiden. Ee, işte bugün akşam rutini çekmeye karar verdik.
Neyse.
Niye sessiz konuşuyoruz?
Evet.
Kardeşimiz uyuyor arkadaşlar.
Evet.
Berat'ın kuzeni, benim de kardeşim, kendi kardeşim o.
Evet.
Ee, yani yani Nutella gösterme.
Bir kere çektik evet. Göstermedim zaten, bir kere göstermiştim. Bir daha tam bir daha göstermem.
Tamam göster. Canı çeker, gösterme.
Tamam.
Ha.
Ne oldu?
Ayağım acıdı.
Video çekemezsin bari. Gece rutini yapıyoruz, onu söylesene.
Evet, gece rutini yapıyoruz ama bu böyle işte hazırlanıyorum, pijamalarımı giyiyorum, öyle bir şey.
Ve kardeşimizi söyle o uyanmasın diye. Neden sessiz konuştuğumuzu söyle.
Öyle bir şey değil, söyledim ya. Öyle bir şey değil. <laughs> Berat'ı çekemedim. Rezil olacaksın diye. Berat'ın bir oynayışları var, siz onları görürsünüz.
Hello. Enes Batur yapayım mı?
Ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir şey, hiçbir şey yapmıyoruz.
İşte bugün işte gece rutini çekiyoruz.
Şimdi Dila, şimdi Dilakent. Arkadaşlar
Şşş,
tamam.
İşte bugün kaçıncı söyleyişim oldu. Bir konuşmam bırak.
Berk Coşkun.
Kafamı karıştırıyor arkadaşlar.
Berk Coşkun. Oo, hepinize merhaba arkadaşlar.
Ho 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 ho, hoş geldiniz yapıyor Berk çocuk. Bu arada Berk abi seni çok seviyoruz.
Ay.
Selamlar.
Ben de çok seviyorum. Bütün YouTuber'ları seviyorum.
Evet, ben de işte.
Bir tek arkadaşlar özür dilerim Dilakent ablam. Birazcık seni çok fazla sevmiyorum. Biraz. Ama özür dilerim. Ama gene de seni seviyorum.
Tamam ya.
Dilakent abla videolarını izliyorum, beğeniyorum.
Evet. Evet.
Abone de oluyorum.
İşte bugün bir konuşma yapmak istedik.
Evet.
Sizinle birlikte. Hani böyle bir video oldu bu da.
Kardeşlerimiz uyanmasın diye sessiz konuşuyoruz.
Ee, kaç ay oldu? Kaç hafta mı, ay mı? Kanalıma artık video yükleyemiyorum dedim.
Ay, gün, hafta, gün, gün, hafta.
Artık yükleyeyim dedim. Bu arada.
Evet arkadaşlar. Ablamı bekliyoruz.
İşte böyle bir video yaptım.
Sonra gece seni bekliyoruz değil mi? Gece rutininden sonra başlayacağız. İki kameradan çekiyoruz, onu söyle.
Söyledik ya.
Tamam. Kafanı karıştırdım.
Yeter. Çok uzun oldu gerçekten.
Evet.
İşte böyle arkadaşlar, bana söyleyecek başka bir şeyim kalmadı.
Bekliyorum.
Sürekli ellerim
Ablamın üçüncü denemesi ya da dört.
İşte kalmadı daha fazla söyleyecek bir şeyim. Bay bay. Küpelerim nasıl, yorumlara yazın. Yorumları açarsam unutmazsam.
Evet. Gece rutininde birkaç dakika daha bakalım.
Böyle gezelim falan ya, olur mu?
Yok ya, ev şu anda müsait değil. İçeride yataklar da var.
İyi tamam. Hadi bay bay arkadaşlar.
Ee, bu arada
Ah elim elim sıkıştı. <laughs>
çok geziyorsun ya. Çok hareketli arkadaşlar. Evdeki hallerini görseniz böyle yastıkları alıyor. Yastıklardan intikam alırmışçasına yastıkları dövüyor.
Evet arkadaşlar. Bunu yapıyorum.
Görseniz. İşte
Aslında ben sessiz bir çocuğum sanıyorsunuz.
bir gün ona kışkırtma yaparım. Berat'ın gerçek yüzünü görürsünüz.
Aslında aslında şey e, aslında benim gerçek yüzüm böyle değil. Videolarda hep kibar kibar davranıyorum. Gerçek yüzüm böyle değil arkadaşlar.
Evde, evde var ya Berat'ın
Bütün her yeri dağıtıyorum. Her yeri dağıtıyorum.
Berat'ın halini görseniz yani o kadar azar işitmeye çalış, azar işitmeye alıştık ya artık normal geliyor.
Her yeri dağıtıyorum. İnsanları yast in, yastıkları insan yapıyorum arkadaşlar. Bildiğiniz yastıkları insan yapıp dövüyorum.
Evet, dövüyor. Çünkü intikam almak istiyor. Yastıklar çok kötü bir şey yaptı herhalde.
Annem dedi ki içeri alacağım seni.
Ee, işte arkadaşlar böyle arkadaşlar. Neyse.
Hadi üç, iki, bir.
Bay bay.
Duvara bakarak yapacağım.